Burada şimdi sevgili seyirciler e, şu ana kadar ne yaptık? Hangi aşamadayız? Patatesleri de aynı şekilde doğrayalım. Çorbayla devam ediyoruz. Ana yemeğin patatesini soyduk. Köftesini yoğurduk. Birazdan yuvarlamaya başlayacağız. Ön hazırlıklarımız tamam. E, finale doğru pişirme ve sunumlar bölümüne geçeceğiz. Ama şimdi ise çorbanın sebzelerini e, pişirmek istiyorum. Çorbanın sebzeleri pişecek. Sonra da terbiyesiyle kıvamı bağlanacak ama burada çorbanın sebzeleri sotelenirse çok lezzetli oluyor. E, çorbanın malzemesini saymış mıydık acaba biz?
Saymadık abi.
Saymadık. Gelsin çorbanın malzeme listesi.
Sa- saydık mı yoksa?
Hemen tenceresini getireyim sevgili kardeşim. Ondan sonra devam edelim. Neler varmış çorbada sevgili seyirciler? Kabak var, patates var, havuç var, kırmızı biber var çorbanın içerisinde. Geldi mi listeye, listemiz?
Geldi mi abi? Yok.
Devam et dersen devam ederim üzerine. Evet, şöyle yapayım. O zaman ben devam edeyim. Geldi mi?
Geldi mi?
Buyurun.
Tavuklu sebze çorbası. Bir tavuk but, bir kabak, bir havuç, bir kırmızı biber, iki patates, iki çorba kaşığı tereyağı, tavuk suyu, su, tuz. TERBİYESİ İÇİN: bir kase yoğurt, iki çorba kaşığı un, yarım limon. Değil mi?
Maşallah, maşallah. Yunus Emre hızlısın. Şimdi çok güzel.
Nasıl abi? Güzel doğradım değil mi? Biraz
Evet, yok çok güzel, çok başarılı. Sevgili seyirciler, şimdi burada <clears throat> bütün sebzeler doğranıyor. Bütün sebzeler aynı anda e, tencerenin içerisine alınacak. Tereyağında kavrulacak. Sonra da üzerine tavuk suyu verilecek. Tavuk suyunda kaynayacaklar. Sonra da terbiye bölümüne e, geçeceğiz. Hoş. Şimdi sevgili seyirciler, sebzeler sotelendi. Burada tereyağında biraz da zeytinyağı koydum. Sebzeleri soteledik. İstersen çiğden de koyabilirdik. Yani tavuk suyuyla haşlanabilirlerdi. Ama o sotelenme müthiş bir lezzet katıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi tavuğu haşlamış olduğumuz suyundan ekliyoruz ama. Tavuk suyuna şifalı bir çorba olacak yeşil elmada sevgili dostumuz Yunus Emre Yıldırım Er'in elinden çıkıyor.
Oldu.
İftar sofraları için. Şimdi efendim e, çorbanın terbiyesini, kıvamını bağlayacağız. Yalnız Yunus Emre sevgili kardeşim öyle bir hamur hazırlamışsın, ben böyle bir şey görmedim. Streçi patlatmak üzere. Hatta bir yerinden patlatmış bir volkan gibi akıyor oradan.
Açalım mı abi?
Yok, açamayız. Birazdan dökmeye başlayacağız çünkü. Dökme işi var birazdan. Şimdi biz bir çorbanın terbiyesini bağlayalım, ondan sonra devam edelim. Çorbada sevgili seyirciler hemen özet çıkartıp devam edeceğim çünkü çorba ile ilgili su biraz soğukmuş. Çorbada kabak, havuç, patates, kırmızı biber, tereyağı ve zeytinyağı ile birlikte sotelendi. Sonra tavuk suyu verildi. Diğer tarafta ise yoğurt, un, limon suyu, soğuk suyla kıvam açıldı. Şimdi o kıvamı açılan bölüme sıcak su vereceğim ki terbiye kesilmesin diye. Su kaynar mısın lütfen? Suya rica ediyorum kaynaması.
Şimdi çözdüm olayı.
Allah Allah diyorum ki al, alıyorlar, nasıl alıyor, kamera o tarafa bakmıyor falan. Meğer burada ayna varmış abi.
Orada, orada ayna var. Orada ayna var kardeşim. Haydi bakalım bismillah.
Rezalet. Hey Allah.
Şey, e, mutfakta çağrılabilir. Karıştır, karıştır, karıştır. E, şey olur hemen orada bir şey sıkıntısı olabilir. Terbiyede bir sıcak bölüm bir anda bir araya toplanırsa kesilme falan olur.
Söyledim mi?
Parmağımı batırıyorum burada sevgili seyirciler. Ilıktan biraz yukarı olacak. İyi. Tamam. Gel kardeşim. Gel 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 dökelim. Sebzeler. Tavuk haşlandı bekliyor sevgili seyirciler. Birazdan.
Döküyorum.
Yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bana doğru biraz da. Heh. Tamam. Terbiyeli bir çorba. Hem de sebzeli, tavuk suyuna ve içinde tavuk eti parçaları da olan bir çorba olacak. Şifa niyetine iftar sofrasında içilecek sevgili seyirciler. Evet, şu anda görüyoruz. Bakın beyazın içinde sebzelerin renkliliğini görüyoruz. Daha bir güzel görünüyorlar. Tavuk parçalarını en son ekleyeceğim. Çünkü parçalanıp da içine <clears throat> dağılmasın. Suyunu tuzunu ayarlayacağım. Sonrasında tavuklarını vereceğiz. Neticeyi tamamlamış olacağız. Çorbanın kıvamı çıktı ortaya. En son buluştu tavuğuyla birlikte ee, ve